Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Size 3 tane ürün tanıtacağım abiler şimdi. Üçü de Katalin'dir. Malzemeler minimum 10 yıllıktır. Falçatayla beraber tıraşladım ben bunların üçünü de abi. Bu birinci ürünümüz dostlar. Bu plaka malzemeden muhtemelen. Doku da onu gösteriyor. Komple tıraşlı üründür abiler bu. Mermer kıvamında bir katalindir bu. Necef diye de adlandırılır. Ama Necef olarak bunlar daha yatkındır. Bu birazcık daha zar dedikleri malzeme. Plaka katalin. İddialı bir üründür. Koleksiyonluktur dostlar. Şöyle 11 milime 12,5 milim. Şöyle tekerlek kesime de yakın. Küre kesim edasında bir tespih. Çekim olarak çok iddialı. Komple kendi malzemesidir. Koleksiyonluk bir tespihtir abiler. Şöyle yansıma da mevcuttur. Yani neon tarzı bir yansıması var abiler ürünün. Eski malzemedir dediğimiz gibi. Koleksiyonluktur. Malzeme normal renklerde normal olarak sarıdır. Ama yansıması yeşildir. Malzeme muazzam bir malzemedir. Komple tıraşlandı ve cilası yapıldı abiler tespihimizin. İşçilik de bana ait. Gayet muazzam bir ürün. Yaz aylarında biliyorsunuz tespih zor çekilir. Bu malzemeler de ona keza bir o kadar iyi bir çekimi var. Tespih çok şık. Koleksiyona girecek bir materyal. Yansıması da mevcut. Tekleme bir ürün. Tabii ki her zaman denk gelecek bir parça değildir. Dediğimiz gibi şöyle normal ışıktır bunlar. Bu yaktıklarım. Farklı farklı yansımaları mevcut. Normal rengi de sarıdır abiler bu malzemenin. Şöyle. Çok şık bir ürün. Bu birinci ürünümüz abi. Şiddetle tavsiye edecek olduğum bir ürün. Bir tane vardır. İkincisi yoktur. Bilginiz olsun. Ölçüsünü zaten verdim. Bu birinci ürünümüz abi. Tamamen eski usul dizayn yaptık. Şöyle imame formu. Şöyle görüntüsü. Çok hoş bir tespihtir gerçekten. Benim de çok hoşuma gitti. Bu birinci ürünümüz abi. Şu bizim klasik tıraşladıklarımızdan abi. Renk olarak aykırı bir renk. Gene Katalin'dir. Necef diye adlandırdığımız ürünlerden. Yine şeffaf diyelim. Şöyle abiler. İp yollarını görüyorsunuz. Bu da çok şık ve zarif bir tespihtir. Gene koleksiyonluk boydur. Dediğimiz gibi. Şöyle ölçüsünü de ben size ortalama vereyim abi. Abi ben bunları kumpassız, kumpassız tıraşlıyorum. Bilginiz olsun. 11,5 gibi 12. 11,5 12,5 ortalama ölçüsü var abiler. Şöyle tamamen eski usul yaptık gene bu malzemeyle.
Ürünlerimizi inceleyelim. Muazzam bir dokusu var bunun da. Çekim olarak da bayağı iyi. Doku olarak da bayağı sağlam bir dokuya sahip. Koleksiyonluktur abiler bu ürünümüzde. Bu ikinci ürünümüz dostlar. Bu ikinci ürünümüz abiler. Bu da üçüncü ürünümüz dostlar. Şeffafa yakın bir malzeme bu da. Gene eski usul dizaynını yaptık. Bu da Katalin'dir. Gene Necef. Necef'lerin hamurunda var biliyorsunuz böyle ip yollarında ufak ufak patlamalar. Böyle bu da işte eskidir. Yine dediğimiz gibi. Bu da koleksiyonlu güzel bir tespih. Bunu da tıraşladık. Mermer edasında bir hamuru vardır abiler. Bunun da ölçüsü ortalama 11,5, 12,5 ölçülerinde. Şöyle püskülle yakışacak şekilde uzun boyda bir püskülü var. 925 ayar. Koleksiyonluktur. 3 üründür abiler. Koleksiyoner dostlara, koleksiyonlarında yoksa tavsiye edebilecek olduğum ürünler. İşçilikleri bana aittir abiler. Bilginiz olsun. Katalin'dir bunlar. Şık ürünler, zarif ürünler. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Sevgiler, selamlar dostlar. Şöyle bir inceleyelim abi ürünlerimizi gene. Eski usul dizaynını yaptık. Tertemiz tıraşı da oldu. Ürünler naif bir şekilde hazır abiler. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm abiler.